Robotik Omer kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzaktan Bluetooth'la kontrol edilen araçlar için örnek bir mobil uygulama incelemeye çalışacağız. Bu mobil uygulama bugüne kadar kullandığım en iyi mobil uygulamaydı. Ee, inceleyince sizler de göreceksiniz. Yani kopma problemleri yaşamıyoruz. Ayrıca e, programda özel tasarım yapabiliyoruz. Yani kendi butonlarımızı ekliyoruz. Kendi metinlerimizi ekleyebiliyoruz. Ee, şimdi inceleyelim. Öncelikle Play Store'dan arkadaşlar telefonunuzdan, Android telefonunuzdan şuradan Bluetooth Electronics yazdığınız zaman ilk çıkan program şu şekilde arayüzü. Bunu bir aç diyelim arkadaşlar. Ben daha önce yüklemiştim. Şunu büyütelim ve birlikte inceleyelim. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bu Bluetooth Electronics programı ile alakalı çeşitli standart taslaklar var. Örneğin sıcaklık kontrolü ile ilgili bir taslak yapmışlar. Örneğin R G B L E D ile ilgili bir taslak yapmışlar. Bluetooth'tan gelen veriye göre çeşitli grafik ortaya koyacak taslak yapmışlar. Mesela bir de e, arabalarla ilgili uzaktan kontrollü Bluetooth'lu araçlarla ilgili bir taslak yapmışlar. Ya da siz kendi taslağınızı sıfırdan oluşturabiliyorsunuz çeşitli butonlar ekleyerek. Biz daha önce yaptığımız taslak üzerinden bir gidelim. Şuna tıklayıp Edit diyeceğiz. Düzenle diyeceğiz arkadaşlar. Bastık düzenleye. Bakın şurada aracımızın yukarı, sol, sağ, geri hareketlerini vereceğimiz bir buton eklemişiz. Şuradan Edit deyip şu sağ alt taraftan Edit deyip işte yukarı, sağ, sol, aşağının hangi ifadeler göndereceğini, yani bizim cihazımıza, Arduino'muza hangi rakamlar göndereceği burada ayarlayabiliyoruz. Yukarı, aşağı, sağ, sol diye. Bir de şurada release string var. Yani herhangi bir tuşa basmadığımız zaman hangi rakam gitsin? Ya bu da işimize yarayabilir. Bazen diyebiliriz ki herhangi bir şeye basılmadığında araba dursun veya başka bir şey yapsın. Ee, şurada ne sıklıkla gönderebilsin? Ne zaman gönderilsin yani bu ifadeler? Ee, değişiklik olduğunda mı gönderilsin? Yani başka bir yani ileriden sonra sağa basıldığında mı gönderilsin? Örneğin başka bir tuşa basıldığında mı? Yoksa her basıldığı sürece mi gönderilsin? Basıldığı sürece gönderilecekse buraya ne sıklıkla gönderileceğini, yani diyelim bir rakamının e, ne kadar sürede gönderileceğini yüz elli milisaniyede bir e, tekrar ederek gönderecektir aracımıza o şuradaki belirtilen ifadeleri, sayısal ifadeler arkadaşlar. Şurada da end with de yıldız bırakabiliriz. Bu ayarla pek uğraşmıyoruz zaten. OK diyoruz. Şimdi şu sağ taraftaki menülerde arkadaşlar birçok ayar var. Ekleme yapabiliyoruz. Yani text mesela uzun, kısa, text şuradaki kutu alı yazdığım gibi mesela şurada ben şunu eklemişim arkadaşlar şu şekilde. Şuradan da edit deyip buradan ismini girmişim.
Ne diyelim? Kepçe yazdım mesela. Tamam dedim arkadaşlar. Bitti dedim. Buradan renk ayarı yapabiliyoruz. Kutumuzla ilgili renk ayarı yapabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar taşıyabiliyoruz aynı zamanda. Şuradaki grid yapısını, yani ilk e, arayüzün e, büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Örneğin şurada grid size var arkadaşlar. Bu grid size'la şöyle çekiştirerek şuradaki slide'ı e, küçük yapabiliyoruz veya büyük yapabiliyoruz. Yani biz eklediğimiz butonlara göre e, arayüzümüzü büyütüp küçültebiliyoruz. Daha birçok şey var. Tabi bu kısa sürede anlatamayacağım şeyler var ama mesela butonlar var. Bir sürü onlarca buton var. Bunlar eklenebiliyor. Yani şöyle yukarı sürükleyince elinizde eklenebiliyor veya aşağı bırakınca da silinebiliyor. Eklediğiniz şeyin üzerinde edit deyip değişiklik de yapabiliyorsunuz. Yani hangi harfi ya da rakamı göndermesi gerektiğini <clears throat> sizler belirleyebiliyorsunuz. İşte sliders'lar var. Biz bir tane şuraya eklemişiz arkadaşlar. Mesela e, slider. Bunu servo motor kontrol için yapmıştık. E, şurada ayarları var. Demişiz ki minimum elli, maksimum yüz elli e, rakamını göndersin. Yani şu an mesela en alttayken elli rakamını gönderiyor. Arttırdıkça elli bir, elli iki, elli üç, yüz elliye kadar gidiyor. Biz de koşulumuzda işte yüz birimi geçince şöyle olsun. Örneğin kepçenin ağzı açılsın veya yüz birimin altına düşünce de kepçenin ağzı kapansın gibi ifadeleri şu edit bölümünden bunları yazmıştık arkadaşlar. Değişiklik olduğunda gönder. Yani her değişiklik olduğunda gönder dedik. Çünkü mesela elli birimde ise sürekli elliyi göndermesin yani. elli bir olduğunda, yani herhangi bir değişiklik olduğunda göndersin diye başka bir ayarda dokunmuyoruz. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Dediğim gibi bunu inceleme fırsatınız olursa inceleyin. Ücretsiz bir program arkadaşlar. Ee, özellikle Bluetooth kopmalarına e, çok güzel bir çözüm üretmişler. Hiç kopmadı neredeyse. Eğer tabii ki güç beslemelerini iyi yapmışsanız. Kendi tasarımlarınızı, kendi yapınızı oluşturabiliyorsunuz. Bluetooth'la bağlanmak için de bunu tamamladıktan sonra geriye basıyoruz şöyle arkadaşlar. Şimdi yaptığımız taslak buydu. Bunu e, önce connect diyeceğiz. Bluetooth'umuzu seçeceğiz. Daha sonra aşağıdaki run butonu, e, yani artık çalıştır butonu aktif hale gelecek. Önce connect'e basacağız. Şurada üç tane seçenek var. Bir tanesi U S B ile bağlan, bir tanesi düşük enerjili Bluetooth diyor. Biz Bluetooth Classic ile bağlanıyoruz. Yani H C sıfır beş ve sıfır altıyı buradan seçiyoruz. Buna tıkladık Bluetooth Classic'i. Next diyelim. Şuradan kendi Bluetooth'umuz hangisiyse arkadaşlar buna seçiyoruz. Daha sonra Connect diyoruz. Connect deyince de bağlantı yapılıyor. Ondan sonra Done diyoruz. Hallet diyoruz. Bitir diyoruz. Şurada da artık Run butonu, yani çalıştır butonu aktif hale gelince arkadaşlar, şu an aktif değil çünkü bağlantı yapmadığım için e, herhangi bir cihaza.
E, Run butonuna basınca yani şu şekilde ekranımız çıkıyor ortaya. Sadece şu alan çıkıyor yani. Biz artık kontrollerimizi gerçekleştirebiliyoruz. E, bu şekilde bahsetmiş olayım. Beğenmeyi unutmayın. Ee, Instagram sayfamızda yine aynı isimle Robotik Omer'le birçok paylaşım yapıyoruz. Ee, Instagram sayfamıza da bekleriz. İyi günler diliyorum hepinize.